Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere otomatik kapı deneyimizi anlatacağız. Bugün burada servo motorumuzu ve uzaklık sensörümüzü kullandık.
Evet arkadaşlar, burada uzaklık sensörü, servo motor, Arduino Uno, breadboard ve kablolarımızı kullandık. Burada uzaklık sensöründe GND, VCC, Tring ve ECO var. GND ile VCC'yi breadboard'a, ECO ile Tring'i ise dijital pinlere bağladık. Burada servo motoru ise burada alıp GND ile VCC'yi bağladık. Ardından ise burada yine dijital pinlerden 7'ye bağladık. Tamam.
3, 2. Arkadaşlar, ben de deneyi göstereceğim. Şimdi arabamız var. Tak onu. Heh.
Tam geçireyim, bekle.
Şimdi uzaklık sensörü bunun arabayı görünce kalkacak arkadaşlar. Araba da geçiyor böyle. Sonra biraz bekliyor, iniyor.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.